Merhaba, nefis ve pratik tariflerin buluşma noktası yemekyapsana.com'a hoş geldiniz. Hazır yufkayla hem kolay hem de nefis bir ıspanaklı börek yapıyoruz. 1 adet büyük boy soğanı yemeklik doğrayıp 4 yemek kaşığı sıvı yağda kavurun. 1 tatlı kaşığı pul biberi ve 1 çay kaşığı karabiberi ekleyin ve biraz daha kavurup ocaktan alın. Soğanlı harç sıcakken 500 gram doğranmış ıspanağı ve tuzu ekleyip iyice karıştırın. Ara sos için 3 yemek kaşığı yoğurdu, 2 adet yumurtayı ve yarım çay bardağı sıvı yağ bir kasede karıştırın. Fırın tepsisini yağlayın. 1 adet tüm yufkayı kenarları dışarıda kalacak şekilde, tepsinin üzerine ortalı bir şekilde yerleştirin. Diğer yufkaları fırın tepsisinin içine sığacak şekilde parçalara ayırın ve her kat arasına yoğurt, sıvı yağ ve yumurtadan oluşan karışımdan sürerek üst üste koyun. 3 ya da 4 kat yufka koyduktan sonra üzerine ıspanaklı harcı yayın. Üzerine yine 3 ya da 4 kat yufkayı aralarına karışımdan sürerek ekleyin. Tepsiye ilk serdiğimiz yufkanın dışarıda kalan kenarlarını tepsinin içine doğru katlayın. 1 adet yumurta sarısını, 1 yemek kaşığı yoğurdu ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ bir kapta karıştırın. Böreğin üstüne hazırladığımız karışımdan sürün. Böreği dilimleyin. Dilimledikten sonra üzerine susam ve çörek otu serpin. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirin. Deneyenlere afiyet olsun. Tarifi sevdiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.